Yanında bana hapishane dön dedi, hiçbir şey yok.
Arkadaşlar, bu karşınızda gördüğünüz polisler, AKP'nin polisleri bize biliyorsunuz neler yaptı. Özellikle gezi sürecinde akrebin içinde arkadaşlarımızı taciz ettiler. ODTÜ'deki kadınları taciz ettiler. Yetmedi, İçerideki kadınlara ince arama yapmaya çalıştılar. Böyle bizi susturacaklarını, böyle bizi alanlardan çıkartabileceklerini zannettiler. Ama biz kadınlar yine sokaktayız, yine buradayız. AKP istediği kadar şiddet uygulasın, ne yaparsa yapsın. Sokaklardan vazgeçmeyeceğiz, alanları terk etmeyeceğiz. Sokakları bizler özgürleştireceğiz. Şimdi AKP'nin bu şiddetine karşı, polisin şiddetine karşı ayna tutuyoruz dostlar.
Tacizci polis hesap verecek.
Tacizci polis hesap verecek. Tacizci polis hesap verecek. AKP'den hesabı kadınlar soracak. AKP'den hesabı kadınlar soracak. AKP'den hesabı kadınlar soracak. Onlar tüm politikalarıyla bizi kimliksizleştirmeye çalıştı. Bizler onlara hep derdik aynasızlar diye. Bugün de aynasızlara ayna çıkarmaya geldik. Ayna göstermeye geldik. Onların kimliksizleştirme politikaları varsa bizim de aynalarımız var. Biraz bakın. Azıcık şeyiniz varsa, vicdanınız varsa, azıcık insanlığınız varsa şu aynalara bakın. Kim olduğunuzu, ne yaptığınızı, nasıl olduğunuzu bir görün. Azıcık insafınız varsa, birazcık vicdan kaldıysa elinizde, gazınızı, cobunuzu, biber gazınızı bırakırsınız, biraz onurlu yaşarsınız. Simit satarsınız, onurlu yaşarsınız. Bu aynalardan biraz bakın. Bakın da görün. Kadınların cesareti burada.
Kadınlar burada. Azıcık onurunuz varsa bu aynalardan bakabilirsiniz. Onurunuz yoksa zaten yüzünüzü azıcık yere çevirin. Sizleri semiz satıp onurlu yaşamaya davet ediyoruz.
Bağır herkes duysun. Devlet şiddeti son bulsun.
Bağır herkes duysun. Devlet şiddeti son bulsun. Bağır herkes duysun. Devlet şiddeti son bulsun.
Kim olduğunuzu unuttunuz. Bakın bunlara. Hatırlayın insanlığınızı.
Bunlara bakarken aynı zamanda kaç tane kadına tacize uğrattığınıza bakın. Bunlara bakarken kaç tane kadına şiddet uyguladığınızı hatırlayın. Bakın aynalara ve kimliğinizi yeniden hatırlayın.
Bağır herkes duysun. Polis şiddeti son bulsun.
Bağır herkes duysun. Polis şiddeti son bulsun. Bağır herkes duysun. Polis şiddeti son bulsun.
Tacizci polis hesap verecek.
Tacizci polis hesap verecek. Tacizci polis hesap verecek. Onlar taciz diyor.
Biz isyan!
Onlar tecavüz diyor.
Biz isyan!
Onlar cinayet diyor.
Biz isyan!
Onlar ince arama diyor.
Biz isyan!
Onlar polis şiddeti diyor.
Biz isyan!
Onlar AKP diyor.
Biz isyan!
Onlar evinize dönün diyor.
Biz isyan!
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 İsyan! Sokak!
Dayanışma!
İsyan! Sokak! Dayanışma! İsyan! Sokak! Dayanışma! Biz kadınlar hep en önde olduk. Hep mücadelenin yöneticileri olduk. Bugünden sonra da mücadelemize devam etmeye de devam edeceğiz. Sokaklardan, meydanlardan ayrılmıyoruz. Eşitlik oluncaya kadar, özgürleşinceye kadar, sokakları özgürleştirinceye kadar bu alanları terk etmeyeceğiz.
Bu kadar adam yine duymuyor. Seni duymamak elde değil ablacığım. Kadınlar bugün özgür.
Ablamdan mı beğendi? İyi.
Aynaları ne yapıyoruz? Çok güzel.
Aynalar herkese yetiyor. Aynalar. Teşekkürler. Ayırmıyoruz aynaları. Bundan sonra evet arkadaşlar, ne zaman sadece eylemde değil sokakta da polis görsek aynalarımızı çıkartıyoruz.
Bunları yanımıza taşıyoruz. Evet. Görünce çok.